Matrix'i mutlaka izlediniz değil mi? Matrix'te bir mimar vardı hocam. Toplama bilgisayar deyince şimdi aklıma başka bir şey geliyor.
Yani öyle değil de şöyle ama şunu söyleyebilirim. Bence evren hep vardı. Hep vardı evren. Yani evren hep vardı. Ha, Big Bang var mı yok mu bilemem. Yani o da bir teori. Big Bang de olmayabilir. Hep vardı bu.
Belki de hiç o hiç hep vardık.
Hep vardık. Yani hep vardık. Ee, ama insan yoktu. Evrimatik olarak insan oldu. Yani hani şöyle bir şey. Bu kurulmuş bir saat gibi bu. Yani bir saat kurulmuş ve başlatılmış. Yani ve milyarlarca yıl olduğu için süre çok uzun olduğu için değişik varyasyonlar oluşmuş. Yani kesinlikle böyle.
Tabii geçenlerde yine konuştuğumuzda evrenin bir başka noktasında bize benzeyen, bizden daha gelişmiş ya da bizden daha geri e, canlılar olabileceğiniz de olabileceğini söylediniz. Belki de bize bize de hiç benzemeyen belki.
Kesinlikle abi, abi kes, kesin tabii kesin vardır ya. Bu zaten bu, biz evrende yalnız değiliz. Bizden çok var bence. Yani bir sürü var. Yani biz bir olasılığız ya. Bir tane de biz varız işte yani bu kadar. Yani çok da abartmamak lazım yani.
Ya e, diğer yıldızlardan gelenler abartmışsa ne yapacağız hocam?
Ya onlar yani abartmışsa üzgünüm. Onlar da bizi yerler.
<chuckles> Evet, onlar da bizim gibileri yiyorlarsa hocam daha farklı bir e, süreç yani değil mi? Biz şimdi başka hayvanları yiyoruz.
Ya vallahi, vallahi ne yapıyor?
Onların gözünde biz hayvansak ne olacak mesela?
Ya gel, o zaman gelirler bizi avlarlar biz de biz de maymun şey gibi oluruz. Maymunlar cehennemi gibi koloniler halinde kaçışırız yani. Bu kadar basit.
Ya da öldürürüz hocam onları, yok ederiz onları.
E hadi bakalım o zaman da ya e, e zaman, e, biraz heyecan olur hayatımızda.
Tabii çok gelişmişlerse, buraya geliyorlarsa bizden gelişmişler demektir. Olsun.